Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara yarışlarının, pardon İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Sabah işe gitmeden videoyu yayınlamak istedim. Hepinize günaydın. Hemen başlıyorum. Günün birinci koşusunda 10 numaralı Son of the King son yarışlarında toparlandığını gösterdi. İyi bir yarış yapacaktır. Ciddi rakipleri var. 8 numaralı New World, o da çok çok iyi duruma gelmiş. 10 ve 8 önde ama bu son yarışında favori olan ve iyi koşmayan 1 numara Asil Yürek ve 3 numara El Grande'de de olumlu gelişmeler var. 18-1-3 sırasını sizlere tavsiye ediyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yani muhtemelen Benzenci ya da Safari favori çıkar ama her ikisi de henüz çok formda görünmüyorlar. Benzenci özellikle eski durumu yok. Yani geliyor ama ciddi böyle öldürücü sprint atamıyor. Geçen sene çok güzel sprintler atıyordu bu at. Ama bu sene o kadar başarılı olamıyor. Ben 2 numaralı Gülçin Sultan'a ilk şansı veriyorum. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum. 12 numaralı Sahrap ekürisiyle beraber şanslı. Özellikle Sahrap iyi bir yarış yapabilir bugün. 1 numaralı Benzenci ve 11 numaralı Safari diyorum arkadaşlar. 2, 12, 1, 11. Burada yeri kalanlar 6 numaralı Ceylan Han'dan arası var ama yani bir sürpriz yapabilir. Çok geniş oynayan arkadaşlar değerlendirebilirler 6 numaralı Ceylan Han'ı. Günün 3. ayağına geldiğimizde son yarışında Tentrik'te güzel bir yarış kazanan 3 numara Özçevik yine kazanması lazım. Son yarıştaki gibi koşarsa yarışı kazanır. Orada ne yaptı? Gökyüzünü önüne aldı. Viraja doğru geldi. Baskısını arttırdı ve rahat bir şekilde ayırdı gitti. Bugün de aynı yarış olacak. Bu kez gökyüzü değil de umutlu kaçacak. Özçevik de aynı şeyi yaparsa, aynı taktiği uygularsa sonlarda da onu gelip böyle öldürücü sprinte geçecek at göremiyorum. Çünkü bu mücadeleci, inatçı bir at Özçevik. Büyük bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanacaktır. Banko olarak öneriyorum. Günün dördüncü koşusu benim çok zorlandığım bir koşu. İmkanı olanlar hepsi yapsın ama kupon büyüyor. O yüzden 3 tane at çıkardım. 1 numara Tammy Boy, 3 numara Brown Pilot, 4 numara Influencer, 5 numara Güven, 6 numara Hard Not To Love, 7 numara Karaveter, 9 numara Mogavo ve 11 numaralı Kızıl Aslan diyorum. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11. Beşinci koşu yine zor yarışlardan birisi. 1200 metre olması ve kalabalık olması yarışı zorlaştırıyor. Ama ben seçtiğim atları sizlere söyleyeyim. 15 numaralı Hür Reis takı değiştirdikten sonra son yarışı harika, 50 kilo koşuyor. Startı altı önlerde konumlanacaktır ve Berkan Çığla eğer hata yapmasa bu yarışı kazanma şansını yüksek görüyorum. 9 numara It Meyre'in tam mesafesi. Bu atı kovalıyorum. İyi yarışlar yapıyorum ama bir türlü pota önünde geçemiyorum. Bugün geçebilir. 4 numara Bangır Bangır. Son yarışı çok iyiydi. Yine iyi koşar. 5 numara Nakış yetiştirebilirse sonlarda füze gibi gelecektir. Bu atı da zamanında tek attık ve altıda yakalamıştık son ayakta. Harika bir yarış yapmıştı.
Ondan sonra 13 numaralı Güldür Güldür. Bu atın da tam mesafede önlere gelebilir. 3 ekürü koşuyorlar zaten, yazmak lazım. Bir de bu 7 numara Astrasya. Yani ilk defa sentetiğe çıkıyor ama böyle yarışları 1200'ü falan çok sever. Sentetiği yaparsa Hışman da bu atı çok iyi tanıyor. İyi bir yarış yapabilir. 15, 9, 4, 5, 13 ve 7 arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ben 11 numaralı Lisbon'u özellikle ikinci altılı için banko olarak öneriyorum. İlk altılıda da banko olarak değerlendirebilir ama Özçevik'i tek attığımız için yanına at yazmak isteyenler yani 5 numaralı Grashov ona rakip olabilir. Arası var ama ilk altılıda 5-11 geçin ama ikinci altıda başka tekimiz olmadığı için 11 numaralı Lisbon'u size ikinci altılıya banko olarak öneriyorum. İsteyenler ilk altılıyı da banko yazabilirler. İki tekli bir kurgu yapabilirler. 7. koşuya Lisbon'u tek atmamızın sebebi de şu: önde onu çok rahatsız edecek at yok. İstediği tempoyu kuracaktır. Son yarışında nefeslikten gitti. Tempo olarak da onun üzerinde bir at göremiyorum ben. Kendisini belki Comanchero takip edecek veya Siempre Ganador ama onlar da çok baskı yapmayacaklardır. Comanchero zaten biraz startta kalıyor. O gelene kadar Lisbon istediği tempoyu kuracaktır. Kilo da uygun. Dolayısıyla ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ama ilk altılı için hani biz Özçevik'i tek attık, bir tek yeter diyenler yanına sigorta olarak 5 numara Grashof'u yazabilirler. İkinci altıda yalnız banko olarak yazalım çünkü başka tekimiz yok. 11 numara Lisbon banko. 7. koşuya geldiğimizde 3 numaralı Çirçuz böyle mesafeleri, yani 100 metre daha kısa olsaydı banko derdim. Ama sonlarda hani bazen 1500'de de kazandığı yarış var, 1600'de, ama sonlarda bazen temposu düşebiliyor. Grupta sert. Ama yine de çok iyi koşar. İlk atım 3 numara Çirçuz. 5 numara Magnum Opus. Yani bu at da çok iyi bir at. Fiziği çok güzel. Her zaman iyi koşuyor. Bir de 1 numaralı Jack Sparrow. Kaliteli at maşallah. Yani tabeladan düşmüyor. İstikrarlı koşuyor. Hışman'ın da kantarmasını seviyor. 3-5-1 şeklinde tavsiye ediyorum. 8. koşu zorlandığım koşulardan biri. Açıkçası 4 numara Angel of Honor son yarışını çok iyi koştu. Önde fazla rahatsız eden olmazsa şey rahatsız edebilir. Red Orchestra, Big Prize gibi atlar rahatsız edebilir ama 53 kilo bir start fazla rahatsız eden olmazsa bu kez yarışı bitirebilir. Dikkat. 1 numara Icebreaker, sentete ilk kez çıkacak olan 2 numara Red Orchestra, yine sentete ilk kez çıkacak olan 3 numara Süper Tuna, bu da Fatih Rüstem Bebek'le iyi anlaşıyor bu at ve 7 numaralı Küşne de sonlarda güçlü gelebilir. Önce 4, daha sonra 1, 2, 3 ve 7 arkadaşlar.
Günün son ayağına geldiğimizde 2000 metrelik bu yarışta Maiden atların bir arada olduğu yarış yine biraz zor ama 3 atla geçmeye çalışacağız. Son şart 5 yarışını çok beğendiğim 11 numara Samuray sonlarda güçlü gelecektir ve yarışı kazanma şansını yüksek görüyorum. 7 numara Laskiami Stare bir yarış gördü. Bu at da eğer uzunu yapabilirse çok çok iyi bir yarış yapacaktır. Bir de 9 numara Nakbow, bu atın kardeşi uzun da güzel yarışlar yapıyor. Bu at da babadan hani uzunu yokmuş gibi görünse de anneden gidebilir. Marco Bianca yavrusu. Kardeşi uzun da güzel yarışlar kazanıyor. İyi bir yarış yapabilir. 11, 7, 9 arkadaşlar. Hepinize İstanbul yarışlarında bol şanslar diliyorum. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.